Adana'daki İncirlik üssünden kalkan iki İngiliz Typhoon savaş uçağı İsrail kıyılarına doğru uçuyor. Bu haber sosyal medyada karşınıza çıktı mı? İlk etapta insanlar olayı İncirlik üssünün yeni bir skandalı olarak yorumladı. Fakat gerçekler İletişim Başkanlığı'nın bu iddianın doğru olmadığını açıklamasıyla ortaya çıktı. Ne var ki bu iddiaların ardından yardım kuruluşları İncirlik üssüne doğru yürüyüşe çıktı. Dünya tarihinde görülmemiş bir süre içinde geniş bir üs zincirine sahip olan A B D, üslerini sadece askeri amaçlarla değil, aynı zamanda bir ülkeyi kendisinin bir parçası haline getirmek için de kullanıyor. Nitekim Türkiye'nin NATO'ya üyelik pazarlığının bir sonucu olarak bin dokuz yüz elli bir baharında Adana'da inşaatına başlanan İncirlik Üssü de Soğuk Savaş dönemi boyunca A B D için bölgenin en önemli hava üslerinden biri oldu. Orta Doğu'nun merkezinde DAEŞ'le mücadelenin karargahı olarak bilinen bu üssün mülkiyeti Türkiye'nin elinde olsa da statüsünden dolayı yıllardır tartışma konusu. Kurulduğundan bu yana hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem de A B D Hava Kuvvetleri tarafından kullanılıyor. Halbuki geçmişten bu yana A B D ne zaman çıkarları söz konusu olsa üssü kendi çıkarları için kullandı. Böyle bir durumda da üs Türkiye'de bulunmasından dolayı uluslararası arenada zor durumda bırakıldı. Peki geçmişten günümüze İncirlik'te neler yaşandı ve tam anlamıyla neden kapatılmak isteniyor?
Is American leadership.
History of warfare, man learned that the best formula for victory.
Amerika'ya tahsis edilmiş, e, anlaşmayla tahsis edilmiş şu anda e, İncirlik dışında herhangi bir üssümüz e, yok.
İncirlik Üssü'nün hikayesini anlamamız için öncelikle üssün nerede olduğuna bakmamız gerekiyor. Adana'nın İncirlik ilçesinde bulunan üs, Irak'a beş yüz kilometre mesafede bulunuyor ve Orta Doğu'daki ülkelere yakın bir konuma sahip. Aynı zamanda uygun hava koşulları sebebiyle jeopolitik açıdan önemli. üç yüz altmış beş gün yani dört mevsim bölgeye hem havadan hem de karadan ulaşılabiliyor. Dolayısıyla konumu oldukça stratejik. Haliyle tüm bunlar göz önüne alındığında Adana tesadüfen seçilen bir bölge değil. Orta Doğu'da yapılacak olan harekatlara müdahale etme, kontrol etme, istihbarat toplama ve enerji yollarını güvence altına almak için oldukça cazip bir yerde. Üssün kurulma kararı Aralık bin dokuz yüz kırk üçte ikinci Kahire Konferansı'nda alındı. İnşaatı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başladı. bin dokuz yüz elli dörtte Türk Silahlı Kuvvetleri ve Amerikan Hava Kuvvetleri'nin hizmetinde ortak kullanıma açıldı. Önceleri Adana Hava Üssü olarak anılırken, sonraları Adana'nın İncirlik ilçesinde bulunmasından dolayı adı İncirlik Hava Üssü olarak değiştirildi. Peki A B D kendi çıkarlarını önceleyerek bu üsten nasıl faydalandı?
Öncelikle bin dokuz yüz elli sekiz yılında Lübnan'da başlayan ve yaklaşık yüz elli bin insanın hayatını kaybettiği iç savaşın ardından İsrail, durdurak bilmeden Lübnan'ın içerisine girip Güney Lübnan'ı Amerika ile birlikte işgal etmişti. Bu işgal sırasında A B D operasyonu İncirlik üssünden yönetti. bin dokuz yüz doksan bir Körfez Krizi ve Savaşı sırasında da üsten kalkan Amerikan uçakları Irak üzerinde on dört bin saat uçtu, üç bin adet bomba attı, yüz tane füze fırlattı ve dört tane Irak uçağını düşürdü. Toplamda Irak'a karşı yüz tane saldırı düzenledi. Afganistan'a sekiz saat uzaklıkta olan bu üs, sözde özgürlüğü sürdürme operasyonuna lojistik destekten geri kalmadı. Yine aynı şekilde bin dokuz yüz altmışlı yıllarda İncirlik, A B D'nin Sovyetler Birliği'ne karşı yürüttüğü keşif uçuşları ve casusluk faaliyetlerinde önemli bir rol oynadı. Ulusal Kaynaklar Savunma Konseyi'nin Şubat iki bin beş tarihli Hans Christensen tarafından hazırlanan Avrupa'daki Amerikan nükleer silahları başlıklı rapora göre üste yerleştirilmeleri bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tamamlanmış doksan adet B altmış bir tipi nükleer silah bulunuyor. Soğuk Savaş sonrasında da bin dokuz yüz doksan iki Körfez Savaşı sırasında A B D, Irak'a karşı yürütülen operasyonları bu üs üzerinden destekledi. Aynı zamanda Kosova Savaşı ve Afganistan Savaşı gibi uluslararası operasyonlarda kullanıldı. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı sonrasında A B D, NATO müttefiki Türkiye'ye silah ambargosu koyduğunu açıkladı. Buna karşılık Türkiye ne mi yaptı? Tarihler yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beşi gösterdiğinde dönemin Milli Selamet Partisi lideri ve Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ın kararıyla başta İncirlik olmak üzere Türkiye'deki Amerikan üslerinin tamamına el konuldu. Bakanlar Kurulu kararnamesiyle bütün Amerikan üs ve tesisleri kapatıldı. Üssün sadece NATO tarafından kullanılabileceği söylendi. A B D Kongresi ambargoyu bin dokuz yüz yetmiş sekizde kaldırdı. İki yıl aranın ardından yeniden Türkiye ile savunma ve ekonomik işbirliği anlaşması imzalandı. O dönem yaşananları üslere el koyduk olarak çarpıcı bir başlık atarak Hürriyet gazetesi özetliyordu. Gazeteciler durumu, ambargo kararının kalkmaması üzerine Türk dış politikasında yeni bir devir başlıyor olarak değerlendirdi. Ambargo krizinin ardından iki bin altı yılında üzerinde patlayıcı madde yazılı tırların üsten çıkıp İskenderun limanına, oradan Güney Kıbrıs'taki Agrotor üssüne, oradan da Lübnan ve Filistin'e karşı kullanılmak üzere İsrail'e gittiği medyaya yansıdı. Ne var ki üssün tarihinde en önemli dönemlerden biri iki bin on altı yılında yaşandı. on beş Temmuz iki bin on altıda darbe girişiminin ilk saatlerinde İncirlik'ten kalkan bir tanker uçak, gece boyunca Ankara'yı bombalayan F on altılara tam altı kez yakıt ikmali yaptı. Aynı zamanda darbe girişiminden önce İncirlik üssünde görev alan FETÖ'cü askerlerle A B D'liler arasında on iki gizli toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantılar birçok kez haber yapılmasına rağmen A B D'den ne açıklama geldi ne de yalanlama.
İncirlik darbeye katılan askerlere lojistik sağlanmasında kritik rol oynadı. on beş Temmuz'da Malatya'ya inen sekiz kargo uçağındaki silah ve bombalar İncirlik'ten alındı. Washington bu söylenenlere karşılık sonunda yalnızca iddia gerçek dışı açıklamasını yapabildi. Yani tüm bunlardan anlayacağınız İncirlik, geçmişten bugüne kadar Türk-Amerikan ilişkilerine dair yaşanan her krizde bölgede tartışma konusu olmasından dolayı statüsü, varlığı ve amacı pek çok kez sorgulandı.
Bakın, Amerika Birleşik Devletleri bizim NATO'da müttefikimiz. Müttefiklik ilişkisinin temeli açıklık ve samimiyet olmalı. Bugünden yarına İncirlik üssü kapatılacak anlamına gelmiyor. Türkiye, İncirlik üssü biliyorsunuz bir NATO üssü değildir. Türkiye'nin izniyle orada bulunuyorlar. Türkiye'nin çıkarlarına tehdit eder bir noktada eğer olaylar cereyan eder de bu görüşmelerden de bir sonuç alınamazsa o zaman Türkiye her türlü ihtimali değerlendirir.
Ayrıca İncirlik dışında Amerika'ya doğrudan doğruya tahsis edilmiş herhangi bir üssümüz bulunmuyor. Onun da mülkiyeti ve komutanlığı tamamen Türkiye'ye ait. Bununla birlikte NATO dışı faaliyetler için kullanılması katiyen yasak.
Oh, I think it's extremely important. And as you'll recall, and I think your viewer, viewers will recall, this relationship goes back a long, long time. They've been strategic partners with the United States for many, many uh, decades. And so it, it continues. And I think people have to look at what we're doing today in that context. This is not a one-time deal. We're not, just because we're in Incirlik doing a specific mission, that's interesting, but the relationship is, is broader and deeper than even what we're doing today.
NATO'nun iştirak etmediği hiçbir harekatı ya da faaliyeti icra etmek pek mümkün değil. Türkiye için böyle bir durum söz konusu değil. Böyle bir tabloda İncirlik üssünün kapatılması takdirinde Amerika, Dede Ağaç'ta bulunan üslerinden faydalanabilir. Sonuç olarak dünyanın sayılı üslerinden biri olan İncirlik üssünde görev yapan askerler NATO hukukuna bağlı, Türkiye'de bölgede oyun kurucu ülkelerden biri. Balkanlarda, Kafkasya'da, Karabağ'da, Irak ve Suriye'de üssün yönetimi farklı ülkelere bırakılamayacak kadar önemli.